Mülteci konusunu zaman zaman konuşuyorduk. Genel değerlendirme olarak mülteci olarak değerlendiriyor Suriyeliler üzerinden ama bu hadise biraz daha spesifik Afganlar.
Evet.
Son dönemde ortaya çıkan görüntüler. Kim bunlar? Niye Türkiye'ye geliyorlar?
Evet, ben de ilk defa muhalefetin kaygılarına kısmen katılıyorum. Ama muhalefetin kaygılarına iktidar da kısmen katılıyor. Yani sanki şöyle bir hava estiriliyor. Türkiye kollarını, kapılarını ardına kadar açmış. Ey Afganlı kardeşlerim gel, ne olursan ol gel. Taliban da olsan gel, işte Amerikancı da olsan gel. Biz seni burada misafir edelim. Ondan sonra bizim başımızın tacı, böyle bir şey de yok Türkiye'nin. Yanlış duymadıysam, bilmiyorsam günde 1000 kişi yakalıyor Türkiye. Her gün 1000 kişiyi sınırda avlıyor, yakalıyor. Şimdi Türkiye'nin Afganistan'dan mülteci kabulü diye yani bir şey olayı yok zaten. Türkiye'ye bir göç dalgası, yani eskilerin tabiriyle, ki asıl tabir odur, akvamı muhacerat, yani bir kavim muhaceresi, kavim göçü ni Türkiye onaylamış, açık veya zımni, böyle bir durum yok. Aksine Türkiye canla başla çalışıyor ki bu kontrolsüz olarak dağılmış olan yüz binlerin, belki milyonların, bilmiyoruz ne kadar bir göç dalgasıyla karşı karşıyayız. Ama İran'da 4-5 milyondan bahsediliyor. Yani Suriye olayında bizim yaşadığımızı İran, Afganistan olayında yaşıyor zaten, yıllardır yaşıyor. Ha buradan Türkiye'ye bir sevkiyat yapıyor mu İran? Bu konuda da ciddi şüpheler var. Yani bir kısım
Bazı Afgan gelenlerin ifadeleri var. Ağzımıza silah dayadılar, bizi zorla gönderdiler.
Olabilir.
İran'dan.
Olabilir. Yani ben bu ihtimali hiç göz ardı etmiyorum.
O mümkün.
Bir defa Suriye ile ilgili yaşadığımız <clears throat> durumla bir alakası yok bunun. Yani Afganistan'dan bu tarafa yapılan bir göç varsa ki gözüküyor. Yani olmaya çalışıyor devlete rağmen. Devletimiz bu konuda çok ciddi bir çaba sarf ediyor. Bunu görmek lazım. Suriye ile olan durum gibi değil. Yani Suriye bir defa bizim yanı başımızda. Hatta şu anda 100 sene önce bu bize sığınanların veya sığınmak isteyenlerin veya Suriye'nin sınırının öbür tarafında Suriye, hayır, akraba bir de bizim vatandaşımız.
Akraba. Hı hı.
Ve bu, bir kısmı da misak-ı milli sınırları içerisinde. Yani Suriye ile Afganistan bir değil. Ha Afganistan eldir, yabancıdır, gebersin onlar, ne halleri varsa görsünler manasına söylemiyorum bunu. Ama Suriye'de üzerlerine bomba yağan, ateş yağan bir halk can havliyle senin kapına sığındı.
Yaşlı vardı, kadın vardı, bebekler vardı.
Çoluk çocuk vardı. Tam bir sığınmacı, yani mülteci idi. <clears throat> Ama Afganistan'da durum şu anda bakıyoruz bir bulanık bir hava var. Yani hakikaten çok soru işaretleri var. Bu konuda Türkiye'nin tavrı Belli hamleleri var ama çok net değil. Şundan dolayı net değil. Tavır almaktan aciz olduğu için değil. Karşımızda neyle, daha doğrusu neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani Taliban'ın Türkiye'nin Kabil'in havalimanını korumasıyla alakalı itirazları var. Taliban'ın bütün Afganistan'a hakim olduğunda yapacaklarıyla ilgili çeşitli vaatleri, iddiaları var. Türkiye burada zaten Pakistan'sız, hatta zımni de olsa İransız bir çözüme yanaşmıyor. Yani ben tek başıma bir kovboy gibi gidip Kabil Havalimanı'nda bekleyeceğim. Kim gelirse onu da vururum falan dediği yok Türkiye'nin. Yani hiç kimse Türkiye'nin dış politikasını öyle avamca görmesin. Yani işte ya Türkiye işte tamam merhametli ama önüne de geleni alıyor falan, öyle bir şey yok. Türkiye Suriye'den bile önüne geleni almıyor. Türkiye alması gerekenleri aldı. İnsan
Endişe şu, bu gelen Afganlar nereye gidiyor? Hangi şehre gidiyor? Ne yapacaklar burada?
şimdi bir defa o kadar büyük bir Afganistan'ın Türkiye'ye girişi yok. Bak engelliyor diyorum. Günde 1000 kişiyi engelliyor. Alıyor, tutuyor, geri gönderiyor.
Yani o birkaç video üzerinden bir algı mı oluşturuluyor size göre?
Ya tabii ki şimdi bakın bir talep var. Bir yönelim var Türkiye'ye. Ama Türkiye buna karşı tedbirini almış. Hatta bildiğim kadarıyla yine İran sınırına duvar örüyor. Yani Türkiye Afganlı mültecileri gelin bana dediği falan yok. Aksine gelmeyin deyip kapıda onları bir suçlu gibi yakalayıp tekrar deport ediyor.
Kemal Bey az önce dedi ki sanki Türkiye'nin Biden'a karşı bu konuda bir yaklaşımı var da sessiz kalıyor dedi.
Hayır.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle biz finansmanı iyi yönettiğimiz için mülteciler geldi ve gelmeye devam edecek.
Şimdi bu konuşmanın tamamını izlemem lazım. Şu anda çıplak o cümle neyin finansmanı ben bilmiyorum.
Ben duyduğumu anlatıyorum.
Türkiye'nin ekonomik gücü olduğunu mu söylemiş?
Hayır. Şöyle mültecilerin gelmesi ve onların IRC'si, ibadesi, ikamesi için bir para alıyor.
Yoksa
Belki Avrupa Birliği, belki bilmiyorum Amerika, bilemiyorum.
Şunu demiş olabilir mi?
Türkiye alamaz ki.
Hayır, dışarıdan Türkiye mülteciler için cezbeden bir ülke olarak görülüyor. O yüzden buraya mı geliyor?
Türkiye cazip bir ülke.
Tabii, cazibesinde tartışma yok kesinlikle.
Şimdi Kanada, şimdi Zimbabwe hiç göç alıyor mu?
Hayır.
Yok. Hatta ekonomisi çok güçlü olduğu halde Çin'e karşı bir göç var mı? Dünyanın en büyük ekonomik gücü veya iki gücünden bir tanesi olduğu halde Çin'e karşı milyonların hareketlendiği bir durum var mı?
Ama Çin acımaz ki. Çin'in olduğunu biliyoruz.
<laughs> Hiç acımaz.
Direkt keser yani.
Şimdi işte onu söylüyorum.
Efendim Doğu Türkistanlıların yaşadığı mezalemi herhalde biliyoruz.
Bir kişi keser yani.
Bir, ekonomik gücü tabii ki olacak. İki, insani ve demokratik bir rejimler daha çok talep görüyor. Mesela en çok göç alan dünyadaki ülkeler yeni dünya diye bildiğimiz işte Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, yine Okyanusya, Avustralya, Yeni Zelanda falan buralar şey alır. Diğer ülkeler almıyor değil. Tabii ki diğer ülkelerde de vardır az veya çok ama ana olarak büyük göçler genelde ekonomisi güçlü, İş gücüne ihtiyacı olan, işçiye ihtiyacı olan ve daha cazip koşulları olan, daha demokratik diye bilinen ülkeler daha çok göç alır. Şimdi Türkiye bunların birçoğuna sahip bir ülke. Yani Türkiye cazip bir ülke. Hem insan hakları açısından, hem merhamet açısından, kardeşlik hukuku açısından İslam ülkeleri için çok cazip bir ülke. Artı ekonomik olarak da Türkiye büyüyen bir ülke. Bundan 20 sene önce işte 236 milyar dolar milli gelirimiz varken bugün 1 trilyon dolara, 900 milyar dolar, 1 trilyon dolar arası bir gelire sahip olduğumuzu biliyoruz.
Şu anda düştü yalnız 650 milyar dolara.
O pandemi dolayısıyla yok, 650 falan değil. 650, yok yok 650.
650 milyar dolar şu anda.
O muhalefetin propagandası o kadar hiçbir şey olmaz.
Hayır, <laughs> ya bu rakamlar resmi rakamlar.
Ama yok yok 650'de bir resmi rakam yok.
Peki. Tamam. Peki efendim.
Ondan sonra, ama tabii ki 2 sene öncesine göre bir düşme var. Ama yine de 20 sene öncesinin, yani AK Parti öncesinin milli gelirine kıyasladığınız zaman sizin dediğinizi bile kabul etsek 3 katı. 3 kat büyümüş yani.
Peki borcu nedir dünyaya borcu?
Oransal olarak bakacaksınız.
Yani.
Şimdi buna kamu borç stoğu denilir. Şimdi bu konulara girersek konu değişir. Ama oransal olarak milli gelirinize oranla eskiden dış borcunuz yüzde kaçtı, şimdi kaç?
Peki.
İsterseniz bir bakın. Hemen internete girin.
Tabii tabii. Yo ben ezbere bildiğim konular. Eğer bana müsaade ederseniz daha sonra aktarayım.
Her bakımdan tabii OECD rakamlarına göre Türkiye Avrupa'daki ülkelerden bile çok daha üsttedir.
Tabii kesinlikle.
Kamu borç stoğunda.
O konuya girersek rakamlarla konuşuruz.
Girmek isterseniz gireriz.
Yo ben Yusuf
Yok, değişmesin.
Ha, girmeyelim, değişmeyelim.
Bey'in programına aynen uyarım ben.
Şimdi Afganistan'dan bir göçe biz bağrımızı açmışız, kollarımızı, kucağımızı açmış diye bir durumumuz yok bir defa. Gelsin de ne olursa olsun gelsin dediğimiz yok. İkincisi, Sayın Bahçeli'nin söylediği gibi her göç, yani eski tabirle akvam-ı muhacerat zımni bir istila hareketidir. Şimdi dünyada göçler genelde doğudan batıya doğru olur. Bunun sebebi demokrasi batıda olduğu için falan değil. Bu 1000 yıl önce de böyleydi. 1000 yıl önce millet giyotinden veya birkaç yüz sene önce giyotinden birbirlerinin kafasını uçuruyordu batıda farklı düşüncede olduğu için. Batı vahşidir. Bunun iki sebebi vardır. Bunu tarih okuyan ilkokulda bile hep söylenir. Bir, Orta Asya'da kuraklık olması ve Hazar Denizi ebadında iki tane büyük iç denizin kuruyup Orta Asya milletlerinin, ki başta Türkler olmak üzere, batıya doğru yönelmesidir. İkincisi ise Moğol istilasıdır. Yani savaşlardır, katliamlardır, işte vahşi tutumlardır. Bu iki sebepten bir tanesi, oradaki iklim koşullarını bilmiyorum ama bir Orta Doğu'ya göre veya Batı Asya'ya göre Orta Asya veya Doğu Asya'da iklim koşulları daha zordur diyebiliyoruz. Yani çöl iklimi, karasal iklim, kış iklimi daha yüksektir. Batıya doğru gelmeleri normaldir. İkincisi, Orta Doğu maalesef emperyalist ülkelerin işgali altında olduğu için. Bunda şimdi bazıları şey yapıyor. Diyor ki işte Afganistan şu halde, Irak bu halde. Kardeşim Afganistan'ı, Irak'ı veya Suriye'yi bu hale kim getirdi? Senin gıptayla izlediğin Batı getirdi.
Yani biz 17. 18. yüzyıldan beri İngilizlerin Güney Asya'da, Afganistan'da, Hindistan'da, Orta Doğu'da nasıl vahşi bir sömürge uyguladıklarını, nasıl katliamlar yaptığını, Osmanlı İmparatorluğu'nun çökertilmesinde ne gibi planlar yaptıklarını biliyoruz. Aynı şekilde Fransa'nın, yine günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani eskiden İngiltere'nin yapmış olduğunu şu anda Amerika yapıyor. İşte Fransa halen Afrika'da ve 3. Dünya ülkelerinde katliamları, sömürgeleri çok yakın tarihlere kadar vardı. Zaten bu fakir ve gariban ülkelere topraklarındaki maden ve enerji kaynakları için, enerji rezervlerine ulaşmak için batılı emperyalist ülkelerin yapmış olduğu insan haklarına aykırı, katliamlarla dolu işgal politikaları o ülkelerin göç vermesine sebep oluyor. Şimdi Arap Baharı denilen emperyalist kalkışma hareketi Suriye'de olmasaydı, bu çatışmalar çıkmasaydı şu anda Suriye bu gayri insani durumdan karşılaşmamış olacaktı.
Toparlayalım.
Yine İkiz Kulelerin 11 Eylül 2001'deki işte o uyduruk saldırılardan dolayı, kendi planladıkları saldırılardan dolayı bahanesiyle Afganistan ve Irak işgal edilmeseydi Irak 3 parçaya, Afganistan'da bilmem kaç parçaya bölünmemiş olacaktı ve buralardan göç olmamış olacaktı.
Peki.
Bunun kabahatini öncelikle bu ülkelere değil, bizim emperyalizmden olduğunu bilmemiz gerekir.
Ertuğrul Bey.